Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber biliyorsunuz kariyerin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Ben şimdi <laughs> annem konuştuğu için şuradan devam edeceğiz oyunun ortasından.
Oh.
Lan beni yeri çaldı. Annemin sesi geliyor arkada. <laughs> Ne diyorsun anne?
Ses çıkarmaya hatırlamıyorum.
Şimdi de sınav konusu çıkardı.
Ha, vay be.
Bu maçı bence simüle edelim. Şöyle. O kazansın. Şu maçtan bir şey anlamadık. Sonraki maça geçeriz. Evet. Canlı oraya kadar şu adam. Başka bir şey zaten maç değildi. elli sekiz bin oha. Ne dünya şampiyonu falan. Legends. on bir tane oha. Çıkıyor orada. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Hadi. Triple Gear diyor. Multi open ya. To submission illegal. Normal maç herhalde. He böyle altıgenli maç. Altıgenli sahası var. Şu hemen geçtik. Ardından da güzel. Yani biz geliyoruz. Bakalım biz gelmiyoruz. Biz niye gidiyoruz bu maça? He. Bir sürü maç. İşte bu. Tag team şampiyon geliyor. Ağzınıza sıçacak. Bir dakika daha bekleyin. Kenarıma atayım illegal olmasın. Geliyor. Ağzınıza tüküreceğim. Biraz böyle bir illegal maç yapacağım. Şurada var ama şey sorun Hoca hocam direkt görüşürüz. Of hemen dövmeye başladık. Ya ben niye yere düştüm? Bilirim. Bekle ben şu. Uy, çok güzel kafa. Hayır. Kafasına bir tane geçireceğim, geçiremedim. Oo. Sana sana.
Oy çok güzel geçirdim. Oo dingil o sırada da bana dalıyor. Ben de ondan sandım. Vay uçan tekme atıyordu bu dingil bekle. Bana adamla dövüyorum. Ama gerçek anlamda adamla dövüyorum. Geliyorum bekle. Uhi! Kendi hareketini kendine vurdum bekle. Şimdi şunu yolluyoruz. Bırak lan beni. Hayır. Buna da hareket çekti bu. Kalk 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 kalk. Ya. Hadi kalk hadi kalk hadi kalk. Hadi hayır hayır hayır. Hayır ya. Çok pis dayak yiyorum. La Rey Mysterio kalkıyor daha sana şunu. Sana da şöyle bir hareket. Şöyle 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 ağzının ortasına ortasına. Ama onlar izin vermiyor yine. Mantıklı olarak dingil N P C'ler. Allah sana. Şunu Allah sana. Şöyle dingile bak. Bana şey veriyor. Bırak lan beni. Ha, bırak oldu. Onu ben döveceğim. Al lan. Şimdi sana da gelirsek. Sana da şöyle bir hareketimiz var. Şimdi sana da gelirsek. Sana da şöyle bir hareketimiz var. Kalk lan. Sana da şöyle bir hareketimiz var. Aa dingile bak. Tek de anladı. Bir dakika. Vay, çok pis dayak yedim. Ama bir dakikası var. Bence bu maçı kimse kazanmaz. Size söyleyeyim. altı dakika kardeşim. Bunun kazanması zor. Oy çok güzel geçirdim bunu. Hele neye bak, ben ona dalmadan bana dalıyor. Yerdeyken iki yapıştırdım.
Güzel bekle. Sana hareket yapmayı göstereceğim. Hmm. Seni ben artistlik yapıyorum. Ve bana çok büyük hareket yapacak. Evet, evet. Yapma hadi hareketini. Bak oğlum. Çok güzel hareket. Çok güzel. Adam artistlik yapıyor. Hayır. Hayır. Rope break hocam. No, rope break. Hocam rope break, rope break. Ağzına sıçarım yoksa. Bak hocam. Bence oğlum konuşmuyorum lan yedi dakikadır falan. Hocam çekilin sizin yüzünüzden çıkamayacağım. Gel beraber tutarsak manyak bir hareket yapabiliriz. Yok hocam bana hiç karışma. Oo, bana karışma demiştim. Bana karışma demiştim. Aa hayır bırak bırak. Lan. Aa, çok kötü bırak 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 bırak. Oh tamam. Sen benim ayağımı kırıp, kırıp işimi bitirmeye ne dersin? Ya ne oluyor? Benim karakterin canı gitti. Baksanıza şuna. Fındık tanesinden az canı var. Adam bana bir special çeksin. İşim işim bitti. E dayağı da yiyorum. Ben bir şöyle köşeme geçeyim.
Bekle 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 bekle, çok büyük çok büyük taklaya geldik. Şimdi çok büyük taklaya getireceğim onu. Yürü lan. Hayır, vuramadım. Nasıl vuramadım? Bekle. Son sırada hareket geliyor. Uy, yanlış kişi hareket çekti. Hayır. Lan bir bırak lan. Bitireyim şunun işini. Bir bırak. Bırakmıyor ki beni. Hmm, yürü lan. Aa, şimdi sana geliyoruz. Oha, bekle bekle bekle, orada masa vardı değil mi? Bekle. Bekle. Bırak şunu. Bekle. Kalk şimdi, kalk şimdi. Şimdi şeyini göstereyim. İyi, o zaman söyle. Çok pis. Çok pis bir hareket. Kalk. Oo, dingire bak. Dingire bak. Aa, hemen gir, hemen gir. İşte bu. Nasıl nobody context? Gel lan buraya. La yeşilli. Gel lan buraya. Hiç kimse kazanamadı arkadaşlar. Kötü başladık ya. Canım çok düşüktü ya. Fındık tanesi kadar canım vardı. Tamam, geçti, bir şeyimizi izleyeceğiz. elli yedi bin para. Para gitti ya. Şimdi R B'ye geldik. İkinci hafta. Ee, sizin şeyinizden bakalım. Şu ligimiz inşallah değişir artık. Güzel olur yani. Yani o tag team şampiyonluğu hala bizde. Bu maçta oynayacağız. Biraz daha canım yüksek bu sefer. Keşke içeriye bu sefer sopa falan sokma olsa, sopayla dövsek. Ne güzel olur be. Hadi bakalım, maç başlıyor. Maskarayla oynadı. Bu dingiller giriyor. Mirama, Karababa, Giraba, Araba iyi bir şeyler. İsimlerini okumaya şey yap. Ve işte biz maskara, Sinkara ve ben, işte bu tokatlamaya geliyoruz buraya. Dua et, dua et. Birazdan ağzına sıçınca Allah'a çok pis dua edeceksin. Şunu al, biz illegal oyna. Tutun tutun. Allah.
Yani şimdi o sırada siz. Gel buraya kalk. Kalk, daha senin işin bitmedi. Daha yeni başladık. Kalk. Kalk donlu. Oo, sen o maçtaki adam şimdi bir yere çalayım şöyle. Kalk bir daha. Kalk. Kalk, seni bekliyorum. Aa lan bırak. Hayır, nasıl vuramadım ya. Lan hayır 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 hayır. Of. Kafasına tekmeyi geçirdim gibi. Bak bak. Lan maskaraya odaklanmışsın lan. Let's go. Bekle hocam, şuna bir odaklanayım. Gel lan. Geçirdim bak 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 kalk. Kalk lan. Şimdi fırlat şuraya. Aa, hareket çekti bana. Bana hareket çekti. Bak lan. Bak. Geç sen şöyle bir gel. Gel şimdi. Gel şimdi. Ya nasıl vuramadım ya? Çok kötü oldu. Bekle bekle. Hayır oğlum sen hayır. Hayır hayır hayır. Oh, vuramadım. Hayırdır lan? Hayırdır lan? Hayırdır. Şimdi sana gelince. Gelemedim çünkü göze basamadım. Çok kötü oldu. Gel gel, seni bekliyorum. Seni bekliyorum. Hmm. Hocam nasıl engeller ya? Bu sefer abanacağım. Nasıl engellersin? Nasıl engellersin? İşte bu. Kalk. Kalk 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 kalk. Kalk lan. Hadi lan hadi. Hadi. Ya. Şu ilmeği vur. Vur şu ilmeği. Vur şu ilmeği. Allah sana hareketini çekerim böyle. Kalk. Kalk lan. Yatmaya mı geldin? İt. Terbiyesiz. Al lan yürü. Gel şimdi. Uy, ağzının ortasına geçirdiğim gibi. Yürü. Ya dingil yerine geçsene, gir. Hadi dingil. Hadi dingile bak, bekle geliyorum. Ya aşağı ne gidiyor? Hadi in in in. Kalk. Piş mi? Piş mi? Ya inmedi, tutturmadı ya. Piç. Ya ne ben ne yapıyorum anasını satayım ya. Bu karakterler de bir düşmeye hevesli ama.
Engelle engelle. Geri zekalıyı ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kalk. Çabuk kalk. Gir, gir içeri. Gir içeri. İçeri gir. İçeri gir. İçeri gir. İçeri gir. İçeri gir. Gir içeri. Sen hemen şuraya. Hocam nasıl bir ya? Gir. Pişi. Hmm. Hadi seni bekliyorum hadi. Seni bekliyorum. Seni şu direğe bir yapıştırırsam. Gel. Kalk, kaçma lan. Yürü. Hadi diye bak. Abi ne oldu, korktun mu? Arkadaşını çağırdım, ne oldu, korktun mu? Bak kardeşim, kırk iki numara ayakkabıyı ağzını sokarım burada. Bak lan. Şöyle ipin orada. Ne hemen vermeye gidiyorsun lan? Gel. Koca götlü. Uf, şeyin üstüne. Hocam şunu alsam ne dersiniz? Göt göt dersiniz. Ah lan. Uy, çok güzel hareket. Nuh hareket bu arada. Of, yine şeyin üstüne düşürttürdü. Kalk. Dur lan. Lan. Stunladım lan, stunladım. Kalk lan. Kalk. Kalk da özel hareket çekek, kalk. Undertaker'ın hareketi varmış. Undertaker'ın hareketi varmış. Uf, çok iyi. Çok iyi hareket. Hocam boğuyorum bunu. Hocam boğuyorum bunu. Hocam boğdum ben bunu. Boğdum boğdum. Öldü bu hocam. Lan öl öl artık öl. Oha ne oluyor ne oluyor? Aa sopa aldı. Sopayla vurma lan. Arkamdaki ne bana vuruyormuş. Şerefsize bak. Bana bak bana bak dedi. Kalktı üzerinden. Bekle geliyorum, ağzına sıçacağım. Hocam çekil, çekilin yoksa size değebilir şimdi. Hadi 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 hadi. Uy, yine şeyin üstüne düşürttürdüm. Gel. Çok güzel, çok güzel dövüyorum. Çok güzel. Bak. Hadi bakalım bir boğma denemeleri.
Kafasıya kafasıya vurdum. Bak şimdi. Bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi, bak şimdi. Üf. Böyle fırlatırım seni. Sen buraya geleceksin değil mi? Sen buraya geleceksin. Hadi lan hadi. Ne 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 ne? Bana hareket çekiyor. Hocam hocam hayır hocam hayır hocam hayır hocam hayır hocam hayır. Hocam hayır hayır. Şampiyonluk gidemez. Bak lan. Hadi bakalım. İşte bu hareket. Hocam pinliyorum. Pinliyorum. Hocam adamın canı yok. Kalk lan. Bunun Special'da Undertaker'ın hareketi varmış lan. Çok iyi. Kalk bakalım. Bir daha çekelim. Uy, çok iyi, onu da aşağı fırlattım. Finisher'dan tut. Hadi. Allah. Vay kalkıyor. Hayır. Beni yolladı. Geliyorum, geliyorum. Geliyorum. Hocam ne yapıyorsunuz? Andaval falan mısınız hocam? Bekle geliyorum. Bekle. Ne? Kalk. Pot. Çok iyi. Çok iyi. Kalk bir daha kalk. Oo, hadi bir de P çeker miyiz? İşte bu. Hocam bitti bunun işi. Hayır. Üçü saymadı. Üçü saymadı. Maskara biraz döv şunu. Dur gelsin o. Hayır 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 hayır. Ya hayır ya, nasıl çevirdi o hareketi? Hayır seni, seni çıkartmam lazım. Ben oradan kalkamam. Oha ne yaptı? Ben de onun kafasında kırdım. Metali kafasında kırdım onun. Metali kafasında kırdım. Metali kafasına. Maskara sen gir. Maskara sen gir. Ma o döv onu orada, döv onu orada. Uy bir hareket daha. Hayır. Oh. Hayır hocam hayır. Rope break, rope break hocam. İpin içindeyiz. Hocam hocam rope break hocam. Hocam rope break. Bunu ibne beni yedi. Şerefsiz. Bırak lan bırak. Ha rope break. Bak döveceğim oğlum seni. Hadi.
Yapar mıyız? Hayır. Yapar mıyız dedim ama olmadı. Ya bu dingil girdi ya. Şunu hemen diğerine taklattırır. Git diğerine tag ver lan. Git diğerine tag ver. Hadi saldım seni, git diğerine tag ver. Hadi git diğerine tag ver, tag ver. Tag ver. Ya tag ver diyor. Bak tag vermezsen yiyeceksin ta... Yer mi? Bekle. Helikopter, helikopter. Parakopter, parakopter. Bak git tag ver diyor. Ne söylüyorum yani. Ne kafamı kırmaya çalışıyor bu. Neye bak. Bırak lan kafama. Ne oldu lan? Şimdi ben sana sevmez miyim? Sevmez miyim? Sevmez miyim? Sevmez miyim? Sevmez miyim? Orup bir kaldı hala ben dövüyorum. Git şu tagı ver. Lan ver lan şu tagı. Bak. Zorlama işte, zorlama. Heh, ver şunu. Ben biraz canım doldu ama hiç sıkıntı değil. Gidiyor, gideceğiz. Gitti şampiyonluk. Gitti şampiyonluk. Maskara ananı satayım, neredesin? Maskara şampiyonluk gitti. Nereye gidiyorsun maskara? Gerizekalı maskara. Maskara ne yapıyorsun? Gitti ki şampiyonluk. Kemer gitti, o gerizekalı hala dışarıda başkalarıyla dövüş. Bu maskarayla. Gideceğim ben bu ligden ya. Tükürürüm böyle lige. Amerika Ligi gelirse Amerika Ligi'ne gireriz. Amerika'nın şeyi var. Bu bölümlük bu kadar olsun. İzlediğiniz ve destek verdiyseniz destek verdiğiniz için sağ olun. Oo, o lig güzelmiş lan. İnşallah gelecekte o lige gideriz. İzlediğiniz ve destek verdiyseniz destek verdiğiniz sağ olun. Beğenip abone olmayı unutmayın. Bay bay.